Merhaba arkadaşlar, bugün G T A beşin kaldığımız bölümünden devam ediyoruz. Sanırım bu yedinci bölüm oluyor. Evet, Michael'ın evine gidiyoruz. Görev Michael'ın evinde, M'yi gösteriyor. B de açık da biz M'ye gidelim ya. Şuradan şöyle dönelim. Aynen geldik sayılır. Buradan da şöyle kestirme yapalım hafiften. Hoppa. Aynen geldik şu an. Şimdi.
What are you doing? I used to love you too.
A bike ride along Vespucci Beach? Okay, Dad, I got just the thing to show you.
Aa, şimdi bizim kızı
This day was going so well until you showed up. You know that?
kurtarmaya gidiyoruz herhalde. Bizimki şeyde, e, erkek arkadaşlarıyla eğleniyor.
Ugh!
Eğleniyor derken şimdi söylemek istemiyorum. Başka bir şeyler yapıyor bizim kız. Onu kurtarmaya gidiyoruz diye hatırlıyorum.
You know, you're lucky to even be allowed out of the house after that boat stunt.
What's the big deal? If anything goes wrong, you can just fake your death and start all over.
Biraz da şöyle sinirlenmiş gibi yapalım da sürelim şöyle hızlı hızlı.
If I'm hanging with you, I'm listening to my music. Oh, hella yeah. How am I meant to develop my own moral
Jimmy?
Bekleyin lan, geliyorum. Şimdi jet ski ile falan kaçacağız.
sensibilities when yours are so unbelievably fuck-faced?
Ve atraksiyonlu bir bölüm olacak.
Don't push me. Seriously. You're driving like a psychopath, Michael!
Allah.
Do you realize that? Or are you so high on your own outmoded sense of masculinity that you think this is normal?
Shut your pie hole. I think we'll both be happier if we can spend as little time in this vehicle as possible.
Lan lan lan.
God, you think I've got learning difficulties, huh?
Şuradan da geçersek güzel.
Take a good long look in the mirror, pal. I'm not the one who doesn't respect my fellow human being.
Aynen şöyle yapalım. Şuradan da geçelim.
No, not unless they're a spick or a Jew boy or an ass-munching homo.
Oh, there was me thinking there's a difference between witty banter arising from a sense of competition
Witty? Really?
and mowing someone down in the street.
Ya şöyle geldik sayılır.
Hey, I never said you had learning difficulties, Jim.
yirmi emir kaldı.
Well, I...
Lan lan lan.
Well, I do, and you never cared.
I just said that Doctor Freelander thought that maybe you had problems relating to people.
Bas bas bas.
Relate to my asshole, old man.
Bisiklet yarışı mı yapıyorduk biz şimdi bizim oğlanla?
Here we are, the bike rental place. Please don't shoot the bike rental guy out of, like, force of habit.
Hey, you. Two bites. Take your pick.
Hangisini alsak? Şu küçük güzel duruyor ya. Şunu alayım ben.
This one'll do.
If I make it to the end of the pier first, you're gonna buy me a big-ass new flat screen.
Başla hadi. Biraz kestirmeyi kullanalım. Hoppa.
Into the pier? All right. But if I beat you, you're gonna behave like a human being.
Neyle hızlı gidiyordu lan bu?
Give it up, Dad. You've gone to seed. In this kind of condition, a triathlon would kill you. Oh, I'm about to pass out. When I wake up, please let this nightmare be over.
Lan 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 geçti bizi ya. Neyle hızlı gittiğini unuttum arkadaş. Hadi şöyle ağır ağır gidelim biz, oğlumuza izin verelim de yensin bizi ya, değil mi? E baba baba gidelim. Ulan hızlı çıktı arkadaş ya. Parasına mı yapıyoruz? Ne yapıyor öyle hırslandı o. Öyle dokuz mil biz bu hızda gidemeyiz arkadaş ya. Aa sonunda buldum. Aynen buldum. Şimdi seni geçeceğim, bekle lan. Bekle bekle geliyorum oğlum.
Unreal!
Whoa!
Oh, shit! Hi there!
Hey, fuck you, bitch.
Hadi lan yetişiriz hadi. Hadi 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 hadi. Tamam yetiştik lan.
End of the pier! Here we come!
Harbi diyorum yetiştik ha.
Yeah, we'll see if you sass me when I'm in front.
İşte bu be.
I thought racing was your idea, Big Mouth. Ah, looks like you're buying your own T V.
Fuck.
E çıkalım şimdi, boğulacağız ya. Aynen. Hadi yüz yüz yüz.
Yüz lan yüz, dalgalar feci yalnız. O değil de bizim can niye azalıyor, ben onu çözemedim. Allah Allah. Lan yüzsene. Ne oldu lan, öldün mü? Tamam, canını hafiften arttırdık. Arttırdığımıza göre şimdi çıkalım. Tamam, canını fullledik. Ha, bizim orospuya bak. Pezevenklerle beraber ne yapıyor ya?
Shit! They're coming after us!
Hayır lan.
Go into that outlet!
If you say so, Trace.
Now my dad's shooting at you! <gasps> Oh my god! Did you just kill him?
Maybe he's just injured.
Turn around or he'll cap you too!
Ya.
You killed him! Oh my god, this isn't happening!
Take a deep breath, baby. It's okay. I'm taking you back to your brother.
Bu ne lan? Nereye, nereye girdik biz?
I'm an accessory to murder.
Lan lan lan. Ulan ne yaptık biz ya?
There he is! Jimmy, you D-bag!
Bu nasıl bir yerdir arkadaş ya?
No, you're not. You're an accessory to self-defense.
Have I, like, got to be a witness because I, I, like, did some blow?
You did blow?
Yeah, I did some blow, and that might, like, make my testimony inadmissible.
Heh, sonunda geldik.
You! You fucking asshole!
Bak bak bak.
Ah!
Listen, he, he's the fucking asshole, okay? He smashed my...
Geç geç geç. Tamamdır, bu görevi de tamamladığımıza göre çıkalım. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadardı. Yani inşallah yapabilmiştirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.